120 çocuk hadisesi Birinci Dünya Savaşı yıllarında yaşanmış bir kahramanlık destanıdır. Türk halkının varlığı, istiklali, toprakları, kutsal değerleri için neler yapabileceğini gösteren, hangi fedakarlıklara katlanabileceğini gösteren harikulade bir örnektir gerçekten. Birinci Dünya Savaşı'nda İran topraklarının bir bölümü o tarihte Rus işgali altında bulunuyordu ve işte Vanlı 120 kahraman çocuğumuz bu Rus ordularına karşı yapılan mücadeleye destek vermek uğruna şehit olmuşlardır. Orduya cephane yetiştirilemiyor, erzak yetiştirilemiyor. Üstelik de nüfusun, yani erkek nüfusun 20 ile 45 yaş arasındaki kısmı asker olarak silah altına alınmış. Ama bu askerlerin ihtiyaçlarını, cephanelerini ve erzak ihtiyaçlarını karşılamak gerekiyor. İşte Van sınırında o zaman Teşkilat-ı Mahsusa adı verilen ve bugün bir operasyonel bir istihbarat örgütü olarak tanımlayacağımız bir örgütümüz var. Bu örgüt sınır boyundaki jandarma kuvvetleri ve bölgedeki aşiretlerin desteğini alarak Ruslara karşı savaşıyor. Yurt savunması yapıyor. Bu arada cephane tükenir. Ve bunlara cephanenin nereden yetiştirilmesi gerekir? Kilometrelerce uzakta bulunan Van merkezden. Kim taşıyacak? Erkek nüfus zaten cephede. Zaten vasıta yok. Olsa bile bu kış şartlarında o vasıtaların yollarda işlemesi mümkün değil. Buna rağmen askeri cephanesiz bırakmak olur mu? Olmaz. Bu durumda Van'ın ahalisi, Van ahalisi iş başa düştü diyerek yurt savunmasında gerekli sorumluluğu alırlar. Ve o dönemde idadi denen ortaokul ya da lise düzeyinde öğrencilerin eğitim gördüğü okulda çocuklar gönüllü olurlar. Askerimize, kardeşlerimize, babalarımıza, amcalarımıza biz cephane götürürüz. Ve bunun üzerine yaşları 12 ile 17 arasında değişen 120 çocuk toplanır. Bunların sırtlarının her birinin sırtına biner fişek konur ve onlar o kış şartlarında kilometrelerce uzakta bulunan Hoy'da, yani bugün İran topraklarında bulunan Hoy'da Ruslarla muharebe etmekte olan Türk ordusuna cephane yetiştirmek için yola çıkarlar.
Görevlerini başarıyla yerine getirirler. Cephaneyi askerlere teslim ederler. Bu sayede bizim askerlerimiz de Ruslara üstünlük sağlar. Hatta Tebriz'e kadar giderler. Bir süreliğine Tebriz'i bile ele geçirirler. Ancak işleri bittikten sonra geri dönerler. Kış şartlarında tabii ki bahsettiğim hadise 1915 yılının Ocak ayında, kışın en şiddetli olduğu dönemde gerçekleşiyor ve geri dönerken bugün yine İran sınırlarında bulunan Van'ın Saray ilçesi yakınında tipiye yakalanırlar. O boğucu tipi de o çocuklar büyük kayıplara uğrarlar. 80 tanesi, yaklaşık olarak 80 çocuk orada o tipide boğularak, donarak can verir. Geriye kalan 40 çocuğu da bölgedeki Şikak aşireti mensupları onların imdadına yetişir. Bir kısmını Van'a getirirler. Van'da tedavi görenlerin çok az bir bölümü sağlığına kavuşur ama diğerleri de şehit düşerler. Bu hadise bize yalnız Van'da değil, yurdun dört bir köşesinde adsız kahramanlar ordusunun yapmış olduğu büyük mücadelelerin sadece bu bir örneğidir. Bu 120 çocuk Vanlılar tarafından unutulmadı. Öyle ki 1977 yılında Van'ın Kurtuluş Parkı'na dönemin belediye başkanı rahmetli Tayyar Dabbaoğlu tarafından bir anıt dikildi. Daha sonra yine bu anıya sahip çıkıldı. Hakikaten biz de içerisinde yer aldık. Özellikle İkram Kali diye bir arkadaşımız vardı Van'da. Onun öncülüğünde biz 2008 yılından itibaren yeniden 120 çocuğu her yıl anmaya başladık. Bu anmalar ve bu hafıza tazelemesi daha sonra sinemaya da yansıdı. Özhan Eren tarafından Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle 120 adlı bir film çekildi. O filmde şehit düşen o 120 çocuğun yaşıtı olan Vanlı çocuklar oynadılar. Ve onların o filmde rol alması, o anıları bölgede canlandırması Van'da kalmadı. Bütün yurt geneline yayıldı.